Takipçilerimin ppsini koyuyorum gün 2. Bir sorun var, her bana abone olanların bazılarını göremiyorum. Eğer ki abone olup kendisi videoda olmayan varsa yoruma yazsın, bazı hesaplar gözükmüyor, nedeni ise abone gizliliği vardır onlarda. Eğer ki videoda PP'ni istiyorsan abone olup yorum yaz oldum diye ben de yapayım. Yarın görüşmek üzere.